Arıyorlar. Ben bu yüzden çok...
on yedi elli üç. Geri. Kanal yedi canlı yayın. Geri. Yüzde sıfır. İlerleme çubuğu. Yüzde sıfır. A T V can. Star T V canlı izle Star. A T V canlı izle. Show T V canlı. Kanal D canlı izle Kanal D aşkı. Star T V. Kanal yedi. Yüzde sıfır. Yüzde sıfır. İlerleme çubuğu. Ve Kanal yedi canlı izle.
Ben yedinci sınıfa gidiyorum.
Bu, bu reklam otuz saniye sonra bitecek.
L G S'yi sadece okul dönemiyle değil yazı da değerlendirmelisin.
Bu reklam yirmi dokuz saniye sonra bitecek.
Hayalimizdeki lise için sen de çalışırsan rakiplerimizi geride bırakırız.
Bu reklam yirmi sekiz saniye sonra bitecek.
Doping hafıza yazın da yanımızda, hatta istediğimiz her yerde. Hem tekrar yap, hem konu eksiklerini kapat, hem de tatilini yaşa.
Bu reklam yirmi yedi saniye sonra bitecek.
Yaz boyunca küçük küçük ilerlersen okul açıldığında panik yapmazsın.
Bu rek Bu reklam on üç saniye sonra bitecek.
L G S sadece bilgiden ibaret değil, disiplinli ve düzenli çalışma da çok önemlidir.
Bu rek Bu reklam yedi saniye sonra bitecek.
Hayalindeki lise bir gün gerçek olacaksa yaz tatili senin için bir başlangıç noktası.
Bu reklam altı saniye sonra
yedide.
Tasarruf finansman sektörünün kurucusu ve lideri Emin Evim'le devam ediyor.
Pari.
Sen birdenbire nereye kayboldun?
Pari, aslında birkaç gündür kredi işleriyle meşgulüm.
Sekmeyi kapat. Du.
üç bin beş yüz teklif ediyorlar.
Pop-up. I. Sa.
Sen söyle, bu kadar para kime yeter?
Yenile. Dü.
Onları engelledim ama şimdi de başka numaradan arıyorlar.
Bağlantıyı yenile.
Ben
Yüzde sıfır. Yüzde sıfır. İlerleme çubuğu. Chrome. Kanal yedi canlı izle. Medya oynatıl. Kanal. Oynat. Oynat. Dü. Sekmeyi. Menü aşağıdan yukarı doğru. Chrome. Yüzde sıfır. İlerleme çubuğu. Yüzde sıfır. Canlı T V izle. Kanal yedi canlı. Yüzde sıfır. Yüzde sıfır. İlerleme çubuğu. Kanal yedi can. Reklam yükleniyor.
Ben yedinci sınıfa gidiyorum. L G S'yi sadece okul dönemiyle değil yazı da değerlendirmelisin.
Bu re Bu reklam yirmi sekiz saniye sonra bitecek.
Hayalimizdeki lise için sen de çalışırsan rakiplerimizi geride bırakırız.
Bu reklam yirmi yedi saniye sonra bitecek.
Doping hafıza yazın da yanımızda, hatta istediğimiz her yerde.
Bu reklam on dokuz.
Hem tekrar yap, hem konu eksiklerini kapat, hem de tatilini yaşa.
Bu reklam on yedi. Bu reklam on beş saniye sonra bitecek.
Yaz boyunca küçük küçük ilerlersen okul açıldığında panik yapmazsın.
Bu reklam on saniye.
L G S sadece bilgiden ibaret değil, disiplinli ve düzenli çalışma da çok önemlidir.
Bu rek Bu rek Bu reklam. Bu reklam.
Hayalindeki lise bir gün gerçek olacaksa yaz tatili senin için bir başlangıç noktası.
Bu Bu rek Bu.
Su.
Monty yeter.
Bu bankada çok altın var.
Bu yüzden buradayız.
Çabuk ol.
Kalkın, çabuk.
Evet, geldik.
Aa, işte burası.
Bu bankanın özelliği şu. Evimize çok yakın. Hemen geliyoruz.
Evet, doğru.
Hadi.
Gidelim.
Hadi hadi çabuk ol.
Hey, bu bir silah. Burada neler oluyor? Siz kimsiniz?
Aa, siz oturun, ben form getireyim.
Tamam.
Abi benim de işim var. Ben gidip onu bitireyim, olur mu?
Tamam.
Aa, yenge, ben geliyorum.
Tamam.
Parinit Rajiv Bajwa, iyi ki hayatıma girdi. Teşekkür ederim. İşte form. Sen imzala, ben diğer işleri halledeyim.
Sağ ol Rajiv.
Alt tarafı bir form.
Hayır hayır. Bu kadar ilgili olduğun için teşekkür ederim. Beni bu kadar sevdiğin için.
Tasarruf finansman sektörünün kurucusu ve lideri Eminevim sundu.
Kanal yedi Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Haber saatiyle karşınızdayız sayın seyirciler. Önce bazı başlıklar. Korkulan oldu. İsrail İran'a saldırdı. İsrail ordusu İran'ın nükleer programını hedef alan kombine bir saldırı başlattık dedi. İran intikam yemini etti, yüzlerce drone'u Yemen'den ve İran'dan İsrail'e yönlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ise bu, bunun, o kadar insanın, onlarca insanın öldüğü İsrail saldırısıyla ilgili mükemmel bir saldırıydı. Bundan sonraki saldırılar daha acımasızca olacak dedi. Evet, hepsi ve daha fazlası birazdan. Sayın seyirciler, tarihinin en büyük saldırısını gerçekleştirdi İsrail İran'a. Gece yarısı uçaklarla başkent Tahran başta olmak üzere birçok kent vuruldu. Saldırıda komutanlar, bilim insanları ve siviller öldürüldü. Ayrıntılarla haber saatine başladık.
Savaş uçakları ard arda havalandı. İsrail, İran'ın nükleer tesislerini ve komuta kademesini bombaladı.
اسرائیل حمله کرد به صورت زنده موشک زدن.
İsrail Hava Kuvvetleri bu kez İran'ı hedef
yedi dakika.